Oldum. Çok sıkıldım evde, A V M'ye gittim, korona oldum. Abo yine başlıyoruz.
Bakması ne zormuş o güzel yüzüne.
Kemal evet.
doksan üçüm abi.
Yuh.
doksan üç mü?
Ama ben N B A oynamayı seviyorum abi.
Eyvallah. Ya, sen işsiz olduğun için bakayım sabah akşam farm atıyorsun işte. Ben N B A oynamayı seviyorum diyor ya.
Yayıncıyım.
Biz bu çocuğu muyuz Jirox? Biz de yayıncıyız bakayım. Allah Allah.
İşte bu ya, işte bu.
Evet. Herkes kutu açıyor. Kutu öyle açılmaz. Böyle açılır. Kutu, kutu böyle açılır. Kutu böyle açılır. Anladın mı? Kutu böyle açılır oğlum. Marmalar kutu böyle açılır.
Niye sinirlenmiş ya bu kadar? <laughs> Ne oluyor ya?
Hoşuna
Şey, yakışıklı ne yapıyorsun?
İyi sen. Nasıl odun topladın? Lan yemeğimi çaldın. <laughs> Pardon özür dilerim. Yemeğimi verir misin arkadaşım? Bilal. Yemeğimi ver. Bilal'e yemek benim. Yemeğimi ver. Ya yemeğimi geri ver.
They need to get up and twerk.
Excuse me?
Get up and twerk.
Oh, you're joking. No, I don't.
Ay bir insan niye twerk yapmasını ister ki karşısındakinin? Çok kötü.
On this video call right now.
Right now.
Abo. Ke My love.
Sıra sende.
Okay, alright.
I'm not gonna do it just empty.
Sıra sende kızım.
Alright, it's coming. There.
Okay. This is good.
Abo.
Get your dollar bills out, yeah?
Abo yapma.
Yeah, get it right here, baby.
Berbat.
Oh, that's it, that's it.
Ay berbat. Berbat.
Gece gece şenlendik vallahi, var mı? Ben de atayım.
Harbiden oy yani.
Oğlum mermiye yön veriyorum yön. Mermiye yön veriyorum kanka. Wanted'da, One, Wanted'daki Angelina Jolie'yim lan ben ona koyayım.
Ben biliyorum o zaman.
Ben kimim o zaman dedi.
E, Benatör, Benatör sen bilirsin çabuk yok yok. Batu Batu sen bilirsin kanka.
Yorumu yapıyor. Abi ele kırıldım.
Abi yakışıklı adamsın, anlamıyorum niye kas yapmıyorsun? İşte o yüzden yapmıyorum.
Ben vallahi yapmayı düşünüyorum kardeşim de. Yakışıklı derken kimi kastetti acaba?
Benden, senden bahsediyorum.
Holmes de cevap veriyor ya. <laughs> Aa komedi.
Holmes daha yakışıklı diye.
Harbi mi?
Köreler.
<laughs> Ya yok artık ya. Yok artık ya.
Şey değil mi? Nickleri yanlış biliyor.
Bence cesaret diyecek.
Cesaret dese ne yapacaksın? Bir saniye aşkım.
Rapunzel iyiyim kuzum.
Cesaret dese soyacak mıyız?
Bilal, hoş geldin baby.
<laughs>
Rapunzel iyiyim kuzum diye anlatıyor şeyler.
Kadını.
Soyacağım.
Bu kadın soy, soyacak mıyız gerçekten? Bu kadını soyalım, soyunsun. Bir daha hiçbir şey yapamayız bundan.
Yapmayalım zaten, bırak bunu.
Niye ya, ben s**eceğim bunu. Oyunun amacı o değil mi lan? Yok abi, sohbet ederiz ya.
Okay, uh, listen, I'm just gonna...
Ne diyorsun ya? Ne dedin sen? Bir daha söyle bakayım.
Doğruluk mu cesaret mi oyun bütün erkekleri evine çağırıyor.
Kim? Beni çağırıyor kardeşim. Niye bütün erkekleri çağırsın ya? Safran da götten veriyor. Hadi bakalım.
Ama Safran'ın da götü güzel.
Tipinden belli.
Bu şey doğru konuş. Allah Allah.
Evet evet. Bittiler.
Çıktı mı? Mid çıktı.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ananı sikeyim.
Nereye gitti? Git. Kameraya, kameram var
Eğlenmeye hazır mıyız?
B'den açılmış olabilir bir tane.
Ben short tarafından girmeye çalışıyorum. Kanka var sağdan.
Harbiden.
Kaan abi senin boyun kaç abi?
bir seksen beş.
İslam abinin boyu kaç?
bir altmış beş.
Kaç çıkıyor abi senin boyundan İslam abinin boyu arasında?
Bu arada benim benim bir dakika bir dakika.
yirmi.
Ekle.
otuz bir.
Hasan sana bir soru. Senin yaşın kaç?
<laughs> Gülüşe bak.
on dokuzdan on sekiz çıkar.
bir.
Benim yaşım.
Benim yaşım.
Var mı?
<laughs> Çok iyi olmuş.
Bir pizza istiyorum ama üstünde hayvana dair hiçbir şey olmasın. Sebze de olmasın, mineral olmasın tabii. Tabii amına koyayım gel hayvana dair hiçbir şey olmasın.
Bat Batuhan'ı koymasın.
Al. Amına koyduğumun hayvana dair hiçbir şey olmasın al. Al. Geri zekalı. Hayvana dair bir şey olmasınmış. Al amına koyayım. <laughs> Bu kadar sos olan bir pizzayı nasıl satabiliyorsun?
Kemal helal lan, adamı kaç dakikada tavladın?
<laughs> Yok lan yanlış anladın dur.
Dur ben kaçırdım nasıl?
Dakikada tavladın. Kemal helal lan, adamı kaç dakikada tavladın?
<laughs> Yok lan yanlış anladın dur.
Nasıl lan? Oyunun yolu öyle değil miydi? Ben o ben o yola çıktım.
Dur ya sen sen adamla mı ilişkiye girdin? <laughs>
Ben adamla ilişkideyim şu an. İki tane de kızımız var.
Ay neler oluyor ya.
Evlat edindik.
Senin kafada ayrı çalışıyor işte Şiros. Sana da helal olsun diyor.
Bir bilgi öğreniyorsun ya.
Bir şey diyeceğim abi. Adam konuya o kadar uzak ki. Klitoris diye duyuyor ya. Cirotis ne abi yazmış.
Kardeşim Kıbrıs'ta bir şehir şehir.
Ah garibim, kıyamam ya.
Klitoris kadın pipisi. Öyle. A- a- aklında öyle kalsın. Yarın, yarın öbür gün, Yarın öbür gün bağdaştırırsın.
iyice koptu. Abi travma yaşadı çocuk.
Hareketi izleyin. Bunu ben bir videoda izledim.
Oh shit. Here we go again.
Ah shit.
Dur dur. Midi, direkt midi vuruyorum.
Dur. Ha. İzliyorum kanka.
Anında yüz lira bağış.
Bende.
Şey yaptın abi.
Headshot attım on altı on altı.
Evet.
Buradan Tunahan'ın Amike evladı, bir de abi burada kafasında pup bandanası olan, kafasında kulaklık olan pup oynayan bir orospu çocuğu gördün mü? Aaaa.
Ve bakıyorum ve seni görüyorum.
Çek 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 çek.
Yani kendisinde eğer bir aile açlığı varsa, e, baba figürü varsa buradaki aile biz ve baba figürü de sen olabilir misin acaba?
Yani.
Yani şimdi baba figürü olmasını olurum. Ki nitekim burada bazı arkadaşların hani biyolojik
Bak
<laughs> ya sen ne üstüne alıyorsun oğlum, Allah Allah.
Baba bak bu şakaları sürekli bana yapıyor.
Figür de olurum da hani.
Şakayı öngördü, fark ettin mi? Senden konuşmadan güldü falan böyle.
Yani figürün de yine olurum ama bazen de gerçekten biyolojik de babasıyım yani bir yerde de.
Oğlum ya.
Yerde ee, kaldığı yerden devam ediyor. YouTube paralı olmadan abone olmayı unutmayın.
İtopya M S'ye benim de çok teşekkür ediyorum bu arada sisteme.
Ne ne ne?
Burada da yalanı koydum bak.
Paralı olmadan abone olmayı unutmayın.
İtopya M S'ye benim video çok teşekkür ediyorum bu arada sisteme katkıları.
Düzenim bozulur. Hayatım altını üstüne gelir diye endişe etme chat. Nereden biliyorsun hayatın altının üstünden daha iyi olmayacağını? Kadın bilene nefes, bilmeyene nefistir. Hadi eyvallah chatim.
Fikrimden geceler yatabilmirem.
Şimdi telif.